Efendim şu anda Manisa merkezdeyim. Demiroğlu baklavalarına konuk oluyorum. Tat diyelim, tatlı konuşalım dedik. Nejat Bey'e konuk olduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız Müjgan Hanım? Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Sizi tanıyarak başlayalım sohbete.
Tamam. Nejat Özten, 25 yıldır hizmet sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bunun son 10 yılı kafe, fırın ve baklava sektöründeyiz.
Hı hı. Bayağı uzun yıllar bu sektördeydiniz yani gıda.
Yani uzun yıllardır bu sektörde, hizmet sektörü başta olmak üzere gıda sektöründe iyi olduğumuzu da düşünüyoruz.
Hı hı. Kaç çeşit tatlımız var?
Yani şu anda 18-20 çeşit baklava çeşitimiz var.
Öylesiniz. Hı hı.
Kuru baklavası, Antep özeli, işte burması,
Aklımıza ne gelirse.
yani bu sektörde gerçekten iyi olduğumuzu biliyoruz ve iddialıyız da bu konuda.
<chuckles> Hı hı. Evet.
Şu anda 8 yıldır burası faaliyet gösteriyor.
Hı hı. Bayağı dolmuş.
Evet, Manisa'da.
Merkezdeyiz.
Tabii merkez İzmir'de şubelerimiz var. Bir 7 tane şubemiz var. Onlar İzmir'de faaliyet gösteriyorlar.
Hı hı.
Yani bu işte evet şey de çok önemli.
<chuckles> Siz de burada.
Yani ürünü evet kaliteli lezzet birinci sınıf ürün kullanabilirsiniz ama ustanın eli de çok <laughs> önemli.
Tabii ya, evet.
Biz ustalarımızı seviyoruz.
Antepli ustalarınız muhtemelen.
Tabii Antepli ustalarımız. Şey olayını ortadan kaldırmaya çalıştık biz. Mesela Antep'ten baklava söyleniyor.
Hı hı.
2 gün yolda sürünüyor baklava mesela.
Hı hı.
Ya sabah üretilen ürün gün içerisinde biz misafirlerimizin satışa sunuyoruz. Taze taze daha böyle sıcacık geliyor tepsilerimiz, baklavalarımız.
Oh, mis gibi.
Buna özen gösteriyoruz. Lezzetten, kaliteden hiçbir zaman ödün vermiyoruz.
Hı hı.
Kendimizin yiyemeyeceği, çocuklarımıza yediremeyeceğimiz hiçbir ürünü de misafirlerimize verme taraftarı kesinlikle değiliz yani.
Müşterilerinize vermiyorsunuz. Evet. Değilsiniz. Siz zaten bu konuda çok titizsiniz, onu biliyorum gerçekten.
<laughs> Evet, biraz titizlik <laughs> var maalesef var.
Birebir şahidim buna. <chuckles> Evet, var gerçekten öyle. Hangi saatler arasında hizmet veriyoruz burada?
Ya burası saat sabah 9 gibi açılıyor. Ürünlerimiz saat 10, 10.30, 11 gibi imalatımızdan geliyor. Yani o saatten sonra misafirlerimizi kabul etmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Yoğun saatlerimiz genellikle akşam üzeri oluyor. Saat 4 ile saat 22.00 arası bayağı yoğun geçiyor.
Evet. Tabii herkes işten çıkıyor.
Yani tabii tabii işten çıkanlar, evet.
Akşam yemekten sonra bir tatlısını alıp eve gidiyorlar.
Evet, evet, evet.
Ya da burada yiyorlar.
Sağ olsunlar bizi tercih ediyorlar. Dostlarımıza teşekkür ediyoruz bu arada hepsine biz.
Evet. Sizin paket servisiniz var mı?
Var, kendi paket servisimiz de var. Ayrıyetten kurumsal bir firmayla anlaşmalıyız.
Hı hı.
Onun üzerinden de paket servisi tabii misafirlerimize o şeyde de hizmet ediyoruz yani.
Anladım. Satışlarınız oluyor. Evet. Bundan sonra neler hedefliyorsunuz peki?
Bundan sonra Manisa bölgesinde şubeleşme gibi bir hedefimiz var.
Düşünüyorsunuz. Hı hı.
Düşünüyoruz. Birkaç anlaşmak üzere olduğumuz birkaç yer var. Orada biraz şube sayımızı arttırıp biraz daha şimdi şehir merkezinde kalıyoruz.
Hı hı.
Park sıkıntısı, misafirler sürekli bizden.
Hı hı.
Yani tek şikayetçi oldukları konu park yeri sıkıntısı bizim için.
Evet. Çünkü burası çok daha fazla ayak yürüyüş yolu.
Evet, yoğun ve ayak yürüyüş yolu, dışarıdan gelen misafirlerimiz, arabayla <laughs> gelen misafirlerimizden sürekli bu tür şikayetler alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Daha böyle park yeri daha uygun olan birkaç lokasyon var.
Görüşüyorsunuz.
Manisalılar beklesin.
Sürprizler geliyor.
<laughs> Sürprizler geliyor inşallah.
<laughs> Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Nejat Bey.
Rica ederim Müjgan Hanım.
Ağzınıza sağlık. Güzel röportaj verdiniz.
Çok teşekkür ederiz biz sizlere de.
<laughs> Çok teşekkürler. Son sözlerinizi alacağım. Sizi tercih etmek isteyenler vardır ya da edenlere neler söylersiniz?
Yani biz gerçekten insanları tatlı konusunda, şeker konusunda herkeste bir algı var. Ya zararlı. İnanın kullandığımız ürünlerle, temizliğimizle, titizliğimizle gerçekten biz bu şeyin önüne geçmeye çalışıyoruz ve insanlara gerçekten ağız tadıyla yiyebilecekleri ürünler sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sizin <laughs> aracılığınızla da herkese çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağ olsunlar. Daha güzel şekilde, daha güzel yerlerde inşallah herkesle beraber olma ümidiyiz.
Evet, inşallah. Çalışmalarınız, başarılarınız hep daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.